Arsuz'da çıkan yangın sadece ormanlarımızı değil, yaşamımızın bir parçası olan pek çok canlıyı da yok ediyor. Bu felaketler içimizi derinden yaralıyor. Ağaçların hışırtısı, kuşların cıvıltısı ve ormanın huzuru alevlerin içinde kayboluyor. Ancak bu trajedinin önüne geçmek bizim elimizde. Orman yangınlarını hep birlikte önleyebiliriz. Bu çağrımızı paylaşarak sen de destek ol. Bilinçlenmek ve bilinçlendirmek, geleceğimizin teminatı olan ormanlarımızı korumak için atacağımız ilk adım olabilir. Unutmayalım, her bir ağaç, her bir canlı bu dünyadaki yerimizi daha yaşanabilir kılar. Gelin ormanlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Ormanları ve canlıları birlikte koruyalım. Arsuz'un ve tüm Hatay'ın eşsiz doğasını yeniden yeşertebiliriz. Orman candır. Arsuz Kaymakamlığı.